Sıra sonunda ipimi kestim. Aynı yön olması için tekrar baştan başlıyorum. İpimi sabitliyorum öncelikle. Bir zincir çektiğim araya sabitliyorum ipimi. Şimdi ilmek alıyorum. iki ya da üç zincir çekelim. Bu trabzanınızın büyüklüğüne göre. Bir tane D C yaptım. Şimdi bu zinciri de trabzandan saymış olduk. Bir zincir, aynı yere iki tane trabzan yani D C. Şimdi zincir çekmeden o bir zincir olan araya geçiyorum. İki tane yaptım. Bir zincir. Zincir çekmeden bir zincir çektiğim araya bir zincir. Evet, bu şekilde sıra sonuna kadar devam ediyoruz.